Ben Öykü Thurston, şu an Bodrum Dereköy'deki evimizdeyiz. Mimarlık sadece bir evi değil, bir yaşamı tasarlamak aslında. Çünkü yaptığınız binaların içinde insanlar en kutsal, en özel yeri ve saatlerini geçiriyorlar. Hem onların yaşam fonksiyonlarına uyum sağlayacak ve isteklerine, taleplerine uyacak mekanlar yaratmaya çalışıyorsunuz. Hem de kendinize ait oturmuş o tarzınızı o insanların beklentileriyle harmanlayıp ortaya ortak bir şey çıkartmaya çalışıyorsunuz. Bu arsada bulunduğumuz yerde ışığı, gün doğumunu, yaşamı, rüzgarı anladıktan sonra bazı şeyleri oturtmak daha iyi oldu. O yüzden çok kısa sürmedi aslında. 3 ay falan sürdü evi çizmem ve sonrasında şantiyeye başlamak. Çünkü tam anlamıyla hissetmek istedim bu arazide burada yaşamanın nasıl bir şey olacağını ve buna da ayırabilecek bir vaktim vardı. Bulunduğumuz arazi bir dönüme yakın bir alanı var. Alt katımız kottan dolayı 60 metrekare, üst katımız da 120 metrekare gibi. Aslında burası eski bir evdi ve biz eski bir evi alıp ana çekirdeğini tutup tamamıyla baştan kurguladık. Çok dolambaçlı bir girişi vardı evin. Onun yerine bu bulunduğumuz yerde, bulunduğumuz coğrafyada ve bu yeşilliğin ortasında evin içine girildiği gibi o yeşilliğe ve manzaraya hakim olmak istedik. O yüzden girdiğiniz gibi aslında ev size bir sürü şeyini gösteriyor.
Çünkü girdiğiniz anda yaşam alanının ortasına giriyorsunuz. Karşı taraftaki bahçeyi görüyorsunuz. Ana yaşam alanının dışında da üst katta iki tane odadan oluşuyor. Bir tanesi benim ve eşimin odası, bir tanesi de çocuklarımızın odası. Oldukça büyük bir mutfağımız var. Kot farkından dolayı da hem öne açılan bir terasımız hem de arka tarafa açılan bir avlumuz var. Üst katın yerleşimi böyle. Alt katta da hobilerimizi ayırdığımız, ailecek vakit geçirmeyi sevdiğimiz bir alanımız var. Film seyrettiğimiz, bateri çaldığımız, seramik yaptığımız. Alt katta bahçeye yakın olduğu için ve havuza da yakın olduğu için aslında birçok vaktimizi de alt katta geçiriyoruz. İlk başladığımızda üst katımızı tamamladık. Ondan bir 6 ay sonra alt katının inşaatını tamamladık. O yüzden üst kattaki bazı detayları kalfalık dönemim, alt katı daha ustalık dönemim gibi görüyorum. Evde aslında bakıldığında en çok göze çarpan malzeme zeminde kullandığımız ve banyolarda, ıslak zeminlerde kullandığımız mikrobeton. Bir Türk firmasıyla çalıştık. Bize özel bir renk hazırladılar. Ben bu kesintisiz, derssiz, eksiz görüntüyü çok seviyorum. Özellikle bu evin yalınlığında hani gözün takıldığı bir şey olmadan akıp gitmesi çok hoşuma gidiyor. Onun dışında en çok kullandığım şeylerden biri aslında yakarak doku verdiğimiz çam ağaçlarıydı kapıda ve evin dış pergolesinde. Bunun dışında da masif ağaçlarımız var. İşte bunlar da kütüphanedeki tik ya da işte sehpalardaki ve masalardaki meşe ve cevizler.
Onun dışında akrilik bazlı malzemeler kullandık duvarlarda. Bir akrilik macunumuz var üst katta. Alt katta da içine saman ve kum atarak oluşturduğumuz yine mikrobeton esaslı ama daha köy evini andıran başka bir malzeme kullandık. O da yaklaştığınız zaman o içindeki samanları ve kumları gördüğünüz, mesafeden baktığınızda kendince o tekstürü algıladığınız sevdiğim bir malzeme oldu. Bunun dışında ahşap tabii ki her zaman hayatımızın parçası. Özellikle de meşe, ceviz gibi eski ağaçlar, eski evlerin çıkma çatı parçaları, rabıtaları, bunlardan yaptığımız mobilyalar var. Japonların kullandığı şu sugiban diye bir teknik var, yakarak doku vermek. Aslında ağacın ömrünü uzatmak için yapılan bir şey. İç mekan kapılarımızı o şekilde yaptık mesela. Koridorun ucunda tam karşımızda bir sanat eseri gibi duruyor ve o kapıyı açtığınız zaman da bambaşka bir dünyaya açılıyor. Ama o koridordaki diğer kapılar içinde demir bir karkas, işte dışını MDF yapıp yine duvarla aynı malzemeyi kullanarak o yalınlığı devam ettirmek istedik. Mutfak aslında birçok evde olduğu gibi gerçekten yaşamın etrafında döndüğü bir yer. Sabahtan akşama kadar dışarıda olduğumuz için eve geldiğimizde ailenin buluşma noktası oluyor. Buluşma noktalarında bence adalar çok önem teşkil ediyor. Bir de üst dolap kullanmayı hiç sevmiyorum. O hantallığını sevmiyorum. Göz hizasındaki görüntüsünü sevmiyorum. O yüzden hiç üst dolap kullanmadan özel bir menteşeyle çok büyük kapaklarla çok yalın bir mutfak yaptık. Alt tarafı meşe kaplama, üstüne siyah bir yağ kullandık. Tezgahlarımız da aslında eski volkanik taştan bir mermer, yine doğal taş dokusu olan bir mermer kullandık. Çok yalın ama her şeyin gizli olduğu, o gizli dolapların içinde gizli çekmecelerle bize kullanmamız gereken her türlü şeyi, konforu sağlayan ama her şeyi sakladığımız bir yer. Sadece biz varız orada ve bizim yalınlığımız var, bizim muhabbetimiz var, sohbetimiz var, beraber yemek hazırlamamız var. Bizim için önemli bir yer mutfak.
Banyoda da zeminlerimizdeki mikrobeton devam ediyor. Lavaboda da biz aynı şekilde mikrobetonu kullandık. Duş içinde de aynı şekilde mikrobetonu kullandık. Coğrafyada güneş ışığından yararlanmak olmazdı. O yüzden bir tavan penceremiz var. O yüzden günün farklı zamanlarında böyle oyunlu bir ışık alıyor içeriye. Akşam vakti de duş alırken yukarıda yıldızları görebiliyorsunuz. Yaz kış yaşıyoruz bu evde. Tamamıyla yerden ısıtma var bütün zeminlerde, üst katta ve ısı pompası kullanıyoruz. Üst katta klimamız var. Alt katta ise tavan yüksekliği ona çok el vermediği için yerden ısıtma yapmadık. Alüminyum radyatörler var ve fan coil var. Fan coil'i hem ısıtma için hem soğutma için kullanıyoruz alt katta. Siyah beyaz her zaman favorim ama onun içinde işte o ağaç renkleri, işte terakotanın rengi, aslında malzemenin kendi doğal rengi var. Çok fazla renk kullanmayı seven biri değilim. Vurgulamak istediğim şeyleri de böyle baskın renkle vurgulamayı sevmiyorum. Ama malzemesiyle, tekstürüyle, dokusuyla ortaya çıkıyor bazı şeyler. O yüzden sanırım ben daha çok malzemenin dokusuyla ve tekstürüyle o rengi katmayı seviyorum. Evdeki mobilyaların birçoğu özel üretim olarak yapıldı. Odamızdaki yataklar kestane ağacından yaptık. Ben uçan mobilya kullanmayı çok seviyorum. Özellikle böyle bir evde sonsuz bir zeminde havada duran eşyalar çok hoşuma gidiyor. 2006 yılındaki ilk mağazamda ve ilk evimde gördüğünüz birçok objeyi şu an bu evde de görebilirsiniz. Özel şeyler seçmeye çalışıyorum. Özenle yapılmış şeyler. Sevdiğim şeylerden de kolay kolay vazgeçmiyorum. O yüzden de benimle beraber geziyorlar. Bu koltuklarımız bizim evlendiğimiz zaman aldığımız koltuklarımız da aslında bir L kanepeydi. Fakat alt katta L halinde kullanamayacağımız için ikiye böldük. Çok minimal oranda tasarımını değiştirip daha rahat yastıklarla kaplatıp tekrardan kullanıyoruz. Bizde pek bir şey atılmıyor. Yani 16 senedir evliyiz eşimle. O zaman aldığımız koltuklarımızı hala kullanıyoruz. Fazladan bir mobilya katmaktansa mekandaki duvardaki oyukları tamamlayıp uzatmak, işte o alanlardan kendimize bir başka fonksiyon içeren bir şey çıkarmak için uğraştık. O yüzden bolca kullandık aslında nişleri. En başından kurgulandığında bu tür sabit mobilyalar diyeyim mekanın içinde özellikle Akdeniz evlerinde çok güzel oluyor bence. Ayrı bir mobilya yapmaya uğraşmadan direkt işte en başında yutongla ya da demir karkasla üstünü bordeksle kaplayarak ve duvar dokusuyla boyayarak o istediğiniz yalınlığı alabiliyorsunuz. Sadece içindeki objeleri görüyorsunuz, mobilyanın kendisini değil. Yukarıdaki terakota küpümüz de Çanakkale'den bir küp. Aşağı yukarı 150 yıl yaşlarında ve Çanakkale'den almıştık. Çukurcuma'ya getirmiştik. Oradaki atölyemde uzun yıllar benimle beraberdi. Bu zamana kadarki bütün evlerimde de yer aldı. Çukurcuma'dan eski galeri komşum, Türkiye'nin en önemli kağıt sanatçılarından Devran Bursaloğlu'nun bir işi var. Siyah beyaz benim gibi çok düşkün biridir. Onun duvarda asılı kağıt bir işi var. Onu çok seviyorum.
Bir evde bence en önemli şey bir anda toplanmış, bir araya gelmiş bir ev değil de zaman içinde edindikleriniz, yaptıklarınız, topladıklarınız, seyahatlerinizden bulup getirdikleriniz ya da işte çocuklarımın burada bahçede doğadan topladığı şeyler, doğanın içinde kendi biriktirdiklerinizle şekilleniyor aslında ev. Bence o zaman zaten sıcak, samimi bir ev oluyor. Her ne kadar çok yalın bir evimiz olsa da o içindeki sıcak malzemelerle onu ısıttığımızı düşünüyorum. Elimle uğraşıp yapabileceğim her şeyden çok keyif alıyorum açıkçası. Bu elime geçen bir seramik çamur da olabilir, bir akrilik macun da olabilir, keçe yünü de olabilir. Ne olursa yani elimle bir şeyler üretmek çok keyif veriyor bana. Aslında yaptığım mekanlarda da kendi yaptığım, ürettiğim şeyleri kullanmayı çok seviyorum. Katmaya çalıştığım dokular bazen arayıp bulamadığım parçaları kendim üretebiliyorum. Bu da beni mutlu ediyor. Gün içinde havuzun yanında, bahçede çok vakit geçiriyoruz. Alt katta gün içinde buradaysam, evdeysem Kaş'ta bir seramik atölyem var. Orada çalışmayı seviyorum. Seramik atölyesinde elimle bir şeyler yapmak, çamurla oynamak hoşuma gidiyor. Eğer akşamüstü ve yazınsa genellikle saat 6 gibi arkadaşlarımızı davet etmiş oluyoruz. O zaman da bahçede bir oturma yerimiz var. Orada olmayı çok seviyorum. Orada eski bir marangoz tezgahımız var. Bir Ermeni ustamın bana hediye ettiği bir tezgahtı. Onun üstünde genellikle bar gibi kullanıyoruz.
Bunun dışında eğer kış vaktiyse de o zaman üst katta ayrı önde bir terasımız var. Orada yemek yemeyi seviyoruz. Çünkü birazcık yukarıda ve doğayı görebildiğiniz bir yer. Orada vakit geçirmeyi seviyorum. Bir sürü köşem var yani evde aslında kaçtığım. Bir de küçük bir yapı var ön bahçemizde. Bu mevcutta olan bir alandı. Onu da olduğu gibi değerlendirdik ve aslında çok minik bir ofis gibi kullanıyoruz. Gerçi ofis olarak başlayan şey zamanla depoya dönüştü ama ofis niyetiyle yapmıştık ilk başlarken. Evin içinde bir akış olmasını istedik. O yüzden farklı noktalardan merdivenlerle farklı kotlara ulaşabiliyorsunuz. Ana girişten bir girişimiz var ama çıktığımız terastan bahçeye ulaşmayı da istediğimiz için oradan da bir merdivenimiz var. Bunun dışında arka bahçe kottan dolayı tek basamakla inebildiğimiz bir yer. O yüzden evin içinde olduğu gibi turlayıp gezebiliyorsunuz. Saklambaç oynamak için çok ideal bir ev. Çocukların benden istediği ilk şey tabii ki bu evde bir havuzdu. Evin içinde kullanabilecekleri, oynayabilecekleri bir havuz olmasını çok istediler. Evin içinden çok dışında da çok fazla yaşıyorsunuz burada, bu evde, bu iklimde. O yüzden dışarıda ulaştıkları bahçenin de onların için kolay ulaşılabilir bir yer olmasını istedim. Orada bir pimpon masaları var çünkü. Yemek masasını pimpon masasına çeviriyoruz ve oldukça iddialı maçlar yapıyorlar akşamları. Biz tam 7 sene oluyor Bodrum'a taşınalı. Buranın bizim için özel de bir yeri var. Eşimle ilk tanıştığımız zaman bir Amerikan televizyon kanalı için çalışıyorduk. O zamanlar sanat ekibinde çalışıyorduk ve 1,5 aya yakın bir süre Dereköy'de kalmıştık. Burada bir setimiz vardı. Ve şu an aslında bulunduğumuz arazi o zaman set kurduğumuz yere 500 metre yakında bir yer. O zamanlar çok içimden geçirmiştim, çok sevmiştim buraları. Dereköy aslında tam köy gibi bir yer Bodrum'da. Şehre çok yakın, dolayısıyla çocukların okuluna ve bizim iş yaşantımıza uyan bir düzeneği var ama aynı zamanda da köyün içindesiniz. Sabah horoz sesleriyle uyanıyorsunuz. Bahçenize inek girebiliyor. İneklerin dışında bolca gezen tavuklarımız var. O yüzden tam köy yaşantısını yaşatan, yan komşunuzdan süt alabildiğiniz, lokal üreticinin ürettiği ürünleri pazarında sattığı, tam anlamıyla köy yaşantısını sürdüren bir yer. Aslı bozulmamış güzel bir Ege köyü aslında Dereköy. Arazinin kendisinde 4 tane zeytin ağacımız vardı. Bir tanesi Delice dedikleri zeytinlerden. Bunun dışında arka tarafta da 2 tane akasya ağacımız vardı arazinin arka tarafında. Onun dışında gördüğünüz bütün bitkileri biz getirdik, biz diktik. Kendimiz de bahçemizde 6 tane zeytin, 2 tane de limon diktik ağaç olarak. Limonumuz 2 tane limon verdi. Onlara gözümüz gibi bakıyoruz şu an.
Bunun dışında da hep çalı formundaki bitkileri tercih ettik. Onun dışında kaktüsleri kullanmaya özen gösterdik. Burası çok kurak bir yaz geçiriyor. Az yağmur olan bir iklimi var Bodrum'un. O yüzden böyle çim bir yer yapıp hani tonlarca su harcamak istemedik. Mıcırın yakıştığını düşünüyorum. O yüzden arazinin genelinde hep mıcır kullandık. 1980 yılında İstanbul'da doğdum. İlkokulun bir kısmını İstanbul'da okuduktan sonra Japonya'ya gittim. İlk defa ülkeden dışarı çıkıyordum. Büyük bir kültür şokuydu benim için. İnternetin olmadığı bir zamandan bahsediyoruz. 1991 yılında Japonya'ya ilkokulu okumaya gittim. Daha sonra ortaokulun bir kısmını Japonya'da okudum. Sonra Türkiye'ye döndüm. Liseyi burada bitirdikten sonra üniversiteye önce Ankara'da Bilkent Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi İç Mimarlık ve Çevre Tasarım bölümünde başladım. Sonra oradan bir bursla Toronto'ya gittim. International Academy of Design diye bir okula. Oradan da Los Angeles'a taşındım ve FIDM'den mezun oldum. Oldukça gezdim diyebilirim eğitim yaşantım boyunca. Ben elimle yapabileceğim her şeyle uğraşmayı çok seviyorum. Japonya'da yaşarken bir keçe hocasıyla tanışmıştım, Machiko Ichihara diye. İlk başta onunla keçe yapmaya başladım. Sonra üniversitede mimarlık okudum, Türkiye'ye döndüm. Bir süre mimarlık ofislerinde çalıştıktan sonra ilk başta Çukurcuma'da bir keçe atölyem vardı. Sonrasında fiziksel olarak çok zorlayıcı bir meslek. Tam o zamanlara denk gelen sürede de kendi mimarlık ofisimi kurmuştum. Sonra sanırım o mimarlık projeleri daha ağır bastı. Sanıyorum o Japonya'da geçirdiğim çocukluğumda bulunduğum ortamlar, içinde yaşadığım mekanlar, onların o tatami odaları, kullandıkları malzemeler, o da beni büyülemiş olabilir. Çünkü Türkiye'den çıkıp bambaşka bir kültüre gittiğinizde etrafınızdaki her şey size büyüleyici ve çok değişik geldiği için her şeyi emmeye, öğrenmeye, bakmaya çalışıyorsunuz. Herhalde hem şimdiki oturmuş olan tarzımda hem de mimarlığa olan merakım o yaşadığım Japonya'daki binadan geliyor olabilir. Doğadan ilham alan, mekanda boşlukların da tasarlandığı ve boşlukların da mekan tasarımının bir parçası olduğu, sadece koyduğunuz objelerle değil, bıraktığınız boşluklarla da mekanda bir kurgu yaratabiliyorsunuz.
Bir de ben kusurları seviyorum. Yani her şeyin tam olması, tamamlanmış olması değil de evinde sizin de yaşayan bir şey olması, zaman içinde evrilmesi, yaptığınız seyahatlerle eklenmesi, bazı şeylerin yarım kalması ya da işte o ağacın kenarındaki kusurlar benim hoşuma giden şeyler. Yaşamın orada olduğunu düşünüyorum. O yüzden evimizde her şey aslında her an tekrar şekillenebilir.